Kur'an-ı Kerim'i öğrenmeye çalışacağız. Kur'an-ı Kerim'i öğretmeye çalışacağız. Kur'an-ı Kerim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a layık bir ümmet olabilmeyi bizlere nasip eyle. Günahlarımızı affeyle. Ahirete
Köyümüzün geleneksel olarak her yıl yapılmakta olan Garipçe Hayrı'na on dokuz Mayıs bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde yenisini yaptık. Bu hayrımızın finansmanını köylü ve hayırsever insanların katkılarıyla yapmaktayız. Hayırda bin iki yüz bin beş yüz kilogram keşkeklik buğday, altmış tane kurbanlık koyun ve sekiz bin tane ekmek dağıtılmakta. Her sene geleneksel olarak hayrımız Mayıs ayında Hıdrellez'den sonra yapılmaktadır. Köyümüzün muhtarlığı ve derneğimizin işbirliğinde yapılmaktadır. Finansmanı hayırsever insanlar tarafından karşılanmaktadır. Ve bu hayırımız her yıl devam etmektedir. Çünkü gelenekseldir. Dedelerimizden kalma bir hayırdır. Onun için de biz de gençler olarak dedelerimizin bize bırakmış olduğu yadigar hayrı devam ettirmek niyetindeyiz.